Elçilere ne cevap vermiştiniz diye soracak. O gün kendilerini savunmak için akıllarına hiçbir mazeret gelmeyecektir. Artık birbirlerine soru da soramazlar. Ama tevbe eden, inanan ve iyi işler yapan kimseye gelince, onun kurtuluşa erenler arasında olması umulur. Rabbin dilediğini yaratır ve seçer. Onlarınsa seçim hakları yoktur. Allah onların ortak koştuklarından uzaktır. Çok yücedir. Senin Rabbin, onların göğüslerinin sakladıklarını da açığa vurduklarını da bilir. O, kendinden başka hiçbir ilah olmayan Allah'tır. Övgü, başında da sonunda da O'nundur. Hükümranlık O'na aittir ve siz O'na döndürüleceksiniz. De ki, hiç düşündünüz mü? Eğer Allah üzerinizde geceyi kıyamet gününe kadar uzatacak olsa, Allah'tan başka hangi ilah size ışık getirebilir? Hala işitmeyecek misiniz? De ki, hiç düşündünüz mü? Eğer Allah üzerinizde gündüzü kıyamet gününe kadar uzatacak olsa, Allah'tan başka hangi ilah size dinleneceğiniz geceyi getirebilir? Görmeyecek misiniz? İşte O, rahmetinden dolayı size dinlenmeniz için geceyi, lütfundan rızık aramanız için de gündüzü yaratmıştır. Belki şükredersiniz. O gün Allah onlara seslenerek, benim ortaklarım olduğunu iddia ettikleriniz nerededir diye soracaktır. O gün biz her ümmetten bir tanık çıkarır, inkar edenlere kesin delilinizi getirin deriz. O zaman onlar gerçeğin Allah'a ait olduğunu anlarlar. Uydurmuş oldukları şeyler de kendilerinden kaybolup gider. Karun, Musa'nın kavmindendi. Ama onlara karşı azgınlık yaptı. Biz ona sadece anahtarlarını bile güçlü bir topluluğun taşımakta zorlanacağı hazineler vermiştik. Kavmi ona şöyle demişti: Böbürlenme. Çünkü Allah böbürlenenleri sevmez. Allah'ın sana verdiklerinde ahiret yurdunu ara. Ama dünyadan da payını unutma. Allah sana nasıl iyilikte bulunduysa sen de iyilikte bulun. Yeryüzünde bozgunculuk çıkarmaya çalışma. Çünkü Allah bozguncuları sevmez. Karun dedi ki, bu servet bana bendeki bilgiden dolayı verilmiştir. O, Allah'ın kendisinden önceki kuşaklar arasında ondan daha güçlü,